Belen Belediye Başkanı İbrahim Gül'ün öncülüğünde başlatılan Sen İste Belen mahalle buluşmalarının ilki İssume Mahallesi'nde gerçekleştirildi.
Bugün Sen İste Belen mahalle toplantılarımızın ilkini bu dönem İssume Mahallemizden başlatıyoruz. Mahallelerimizi ziyaret ediyoruz. Mahallemizde neler yaptık, mahalle sakinlerimizin ihtiyaçları neler. İnşallah görev süremiz içerisinde söz verdiğimiz her hizmeti yerine getirdiğimiz gibi bu dönem içerisinde de mahallemizin eksiklerini tamamen gidermenin peşindeyiz, mücadelesini yapıyoruz.
Hoş geldiniz. Ben yönetimden Nevin Barış. Siz bize bir söz vermiştiniz. Bir halı saha diyoruz. Burada gençler çok kısıtlı bir ortamda ne yapacaklarını şaşırmışlar.
Halı sahayla ilgili yer teslimiyle ilgili gerekli çalışmayı yaptık. Şimdi molozların döküldüğü alan var biliyorsunuz. Onun üzerindeki bir arazinin alt kısmında bizim bir alanımız vardı belediyemizin. Büyükşehir'e orayı tahsis ettik. Büyükşehir Belediyesi oraya halı sahayı yapacak inşallah. İhale aşamasında onlar da. İhale yaptıktan sonra başlayacaklar. Zannedersem 5-6 ay gibi süre içerisinde de tamamlanır. Teslim ederiz efendim.
Vatandaşların taleplerini doğrudan dinlemek, sorunları yerinde tespit edip çözüm üretmek amacıyla başlatılan programın ilk toplantısına ilgi yoğun oldu.
TOKİ'deki okulun karşısında oturuyorum. TOKİ'nin gider suyu, atık suları açıktan gidiyor. Açıktan gittiği için akşamları çok aşırı bir koku oluyor. Yani buna bir çözüm istiyorum.
Tamam, biz hat suyla görüşüp arkadaşlarımızı getirelim. Arkadaşlar bir baksınlar dediğimiz gibi.
Belediye başkan yardımcıları ve birim müdürlerinin de katılım sağladığı toplantıda mahalle sakinleri sorunlarını ve önerilerini birebir dile getirme imkanı buldu.
İssume Mahallesi olarak çok çalışmalarımızdan memnunuz. İssume hanımlarının pazar yerine, o boşlukta bulunan yere taşınmasını rica ediyorlar.
Bakalım, tamam mı? Gerekirse zeminle beton dökelim. Tamam abla.
Teşekkür ederim.
Başkan Gül ve ekibi vatandaşlarla birlikte çözüm yollarını istişare etti.
Görünür koltuğa değil halkına bağlı. Mutluluktan öte yok hiçbir kârı. Haydi düşün taşın ver kararı. Bugün olmazsa olmaz hiç yarın. Çalışalım bu şehir için. Gidecek yolumuz uzun. Gerçek belediyecilik.